Sevgili spor severler ve değerli öğrencilerim, merhabalar. Bu haftaki konumuz Ferhat Arıcan. Ferhat Arıcan artistik jimnastikte ülkemizi, vatanımızı gururlandıran güzel bir genç sporcumuz. Ferhat kardeşimiz Avrupa Şampiyonası'nda bir altın bir de bronz madalya kazandırdı bizleri, biliyorsunuz. Mersin'de düzenlenmişti bu şampiyona. Bizleri gururlandırdı. Artistik cimnastik branşında Kuplu Beygir'de 3. oldu, bronz madalya. Paralel barda ise 1. olarak altın madalya kazandırdı. İşte performansı sizlerle. İyi seyirler.
Like a knife through butter. Or will we see the slightly unexpectedly stuttery, stumbly routine that he delivered in the team final? It's a little bit off axis there, and again. Yes, he's having problems with that handstand, keeping the legs and the heels together. This is looking crisper though. Second half of the routine in the team final was just delightful. Oh, beautifully sets that handstand. Snaps out of the Diamidov. Well then, Ferhat Arıcan. It may be something of a middle ground between his qualification.
Sizler de birbirinden eğlenceli eğitsel oyunlarımdan ve antrenman programlarımdan haberdar olmak için lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı. Şimdiden teşekkürler.